Anneniz hakkında bunu anlamadan asla iyileşemezsiniz. Joe Dispenza. Gerçekten değişmek istiyorsanız öncelikle içinize bakma cesaretine sahip olmalısınız. Duygusal anılarınız hala yaptığınız her seçimi kontrol ediyor. Joe Dispenza. Hayatınızın ilk saniyelerinden itibaren görünmez bir şey bugün kim olduğunuzu şekillendirmeye başladı. Farkına bile varmadan bedeniniz ve zihniniz bugüne kadar nasıl seveceğinizi, hissedeceğinizi ve hatta yas tutacağınızı belirleyebilecek sinyalleri, duyguları ve kalıpları kaydetmeye başlamıştı bile. Anneniz hakkında bunu anlayana kadar asla iyileşemeyeceksiniz. Ve hayır, bu suçluluk duygusuyla ilgili değil. İçinizdeki acının kökenini nihayet kabul edip her şeyi dönüştürmeye karar verdiğinizde ortaya çıkan özgürlükle ilgili. Beklediğiniz kurtuluş anı geldi ve şimdi size bu an boyunca rehberlik edeceğim. Ne kadar uğraşırsanız uğraşın, içinizde bir şeylerin hala yetersiz olduğunu hissettiniz mi hiç? Sanki sevilmek için daha iyi, daha güçlü veya daha az hassas olmanız gerektiğini söyleyen sessiz bir ses var gibi. O ses sizin olmayabilir. İlk aşk deneyiminizin yankısı olabilir. Belki de sizi her zaman nasıl kucaklayacağını bilememiş bir aşk. Çocukken beynimiz sünger gibi çalışır, sorgulamayız, sadece emeriz. Annemizin bize sunduğu veya duygusal olarak sunamadığı her şey bilinçaltımıza kazınmış kodlara dönüşür. Ve bu kodlar oradadır, sessizce hareket eder. Sadece iyi davrandığında sevgi hisseden bir çocuk düşünün. Ne öğreniyorlar? Kabul görmek için acılarını bastırmaları, üzüntülerini gizlemeleri ve uyum sağlamaları gerektiğini. Büyüyorlar ve farkında olmadan sürekli tetikte yaşayan, sürekli memnun etmeye çalışan, sürekli başkalarının beklentilerine göre kendini şekillendiren birine dönüşüyorlar. Belki siz de bunu yaşadınız ve bugün bir yetişkin olarak hala bu hayatta kalma stratejisine takılıp kalmış durumdasınız. Peki ya size böyle yaşamaya devam etmek zorunda olmadığınızı söylesem? Ya bu hikayeyi yeniden yazabilseydiniz? Anne yarası sadece psikolojik bir kavram değil. Gerçektir, sinir sisteminizde, nefes alışınızda, biri size çok yaklaştığında vücudunuzun kasılma biçiminde yaşar. Belki de anneniz size ihtiyaç duyduğunuz duygusal güvenliği sağlamayı hiç öğrenmemiştir. Belki de kendisi de kimsenin umursamadığı yaralar taşımıştır. Ve böylece istemeden de olsa korku, mesafe veya sevgi alma ihtiyacına dayalı bir programlamayı size aktarmıştır. İyi haber şu ki bu dönüştürülebilir ve bunu anladığınızda içinizin derinliklerinde bir şey sonsuza dek değişecektir. Kaç kez hayır dediğiniz için suçluluk duyduğunuzu veya değerinizi kanıtlamak için kendinizi bitkin düşürene kadar çalıştığınızı düşünün.
Kaç kez sessiz kaldınız, duygularınızı bastırdınız, biriyle bağınızı kaybetmekten korktunuz. Bu siz değilsiniz. Bu, çocuklukta öğrendiklerinizin bir yansıması ve şimdi farklı bir yaşam biçimi seçebilirsiniz. O iç sese bakmaya başlayabilir ve onun siz olmadığını fark edebilirsiniz. Bu, bir kez fark edildiğinde bozulabilecek eski bir programdır. Ve işte güçlü bir şey. Bu kökleri görmeye başladığınızda yalnızca geçmişten kurtulmakla kalmaz, aynı zamanda sizi her zaman bekleyen bir versiyonunuzla da bağlantı kurarsınız. Artık sevgi için yalvarmasına gerek olmayan, kabul görmek için kendini şekillendirmesine gerek olmayan bir versiyon. İlk adım bu yarayı kabullenmektir ve şu anda tam olarak yaptığımız şey bu. Buraya kadar geldiyseniz içinizdeki bir şeyin değişim zamanının geldiğini bilmesinden kaynaklanıyor. Hiç sahip olmadığınız döngüleri tekrarlamayı bırakıp yeni seçimlerle dolu, tam da olduğunuz gibi yeterli olduğunuz yeni bir hikaye yaratmanın zamanı geldi. Bunu doğrulamak için şimdi yorum yapmanızı istiyorum. Geçmişin acılarından kurtulmayı seçiyorum. Evrene bu yeni bölüme hazır olduğunuzu bildirmek için bunu yorumlara yazın. Birçok kişi buraya geliyor, mesajı hissediyor ama henüz abone olmuyor. Ve bu, birlikte inşa ettiğimiz kolektif enerjide bir tıkanıklık yaratıyor. Eğer bu mesaj size dokunduysa hemen kanala abone olun ve bu dönüşümün en çok ihtiyaç duyanlara ulaşmasına yardımcı olun. Ve eğer kalbinizde hissediyorsanız çok teşekkür ederim tıklayın ve bu görevi destekleyin. Niyetinizle verdiğiniz her şey katlanarak geri döner. Çığlık atmayan acılar vardır. İçinizde yaşarlar, tepki verme, sevme ve varoluş biçiminizi sessizce şekillendirirler. Hiçbir şeyin eksik görünmediği bir evde büyümüş olabilirsiniz. Masada yemek, temiz kıyafetler ve başınızın üzerinde bir çatı vardı. Ama yine de kimsenin fark etmediği bir boşluk vardı. Fotoğraflarda görünmeyen veya bedeninizde görünür izler bırakmayan bir tür yokluk. Ruhunuzu karıştıran türden bir yokluk. Geriye dönüp baktığınızda hiçbir şey eksik değildi. Öyleyse neden bugün hala böyle hissediyorum diye düşünürsünüz. Belki içinizde güçlü bir şeyler hissettiğiniz ama ifade edecek alan bulamadığın zamanları hatırlıyorsunuzdur. Ağladığınızda bunun bir abartı olduğu söylendiğinde, kucaklanmak istediğinizde susturulduğunuzda, acınızı ifade etmeye çalıştığınızda, görmezden gelindiğinizde veya düzeltildiğinizde ve sonra çocukken çok fazla hissetmenin rahatsız edici olduğunu, ihtiyaç duymanın zayıflık olduğunu, çok konuşmanın insanları uzaklaştırdığını öğrendiniz. Zamanla bu bir alışkanlık haline geldi. Ve sonra Bir kişilik. Bugün herkesin güçlü, güvenilir, her şeyi çözen dediği kişi olabilirsin. Ama içinde açıklayamadığın bir yorgunluk var. Daha rahat olmadığın, rahatlayamadığın, sürekli başkalarının ihtiyaçlarına uyum sağladığın için kendini suçluyorsun. Gerçek şu ki, bu şimdi başlamadı. Vücudun çok küçük yaşlardan itibaren kendini duygusal olarak savunmayı öğrendi. Canı yansa bile gülümsemeyi öğrendi. Reddedilmemek için sessiz kalmayı öğrendi. Başkalarının ne istediğini tahmin etmeyi öğrendi. Çünkü duygusal bağ istikrarsızdı ve içten içe sadece güvende hissetmek istiyordun. Bunun etkisi sadece çocukluğunuzla sınırlı değil, mevcut ilişkilerinize de yansıyor. Belki yardım istemekte zorlanıyor veya kendinize öncelik verdiğiniz her seferinde suçluluk duyuyorsunuz. Belki de size nasıl sevgi göstereceklerini bilmeyen insanlarla ilişkileriniz var, ancak yine de o sevgiyi hak ettiğinizi kanıtlamakta zorlanıyorsunuz. Bunlar sürekli birine bir şey borçlu olma hissiyle yaşayarak sessizce onaylanmanın peşinden koşmanıza neden olan görünmez kalıplardır. Anlamak önemli. Bu bir zayıflık değil, uyum sağlama süreci. Sinir sisteminiz aşkın uyum sağlamakla ilgili olduğunu öğrendi. Biriyle birlikte olmanın fedakarlık gerektirdiğini, bu aşırı duygunun tehlikeli olduğunu, bu çağrışımlar tesadüfen ortaya çıkmadı. Bunlar sizi şimdi sınırlayan hayatta kalma tepkileriydi. Ama geri dönüş yolu var. Vücudunuzu korkusuzca hissetmeye, suçluluk duymadan nefes almaya, kendinizi kaybetmeden aşka teslim olmaya, yeniden eğitmenin bir yolu. Nörobilim, yeni duygusal bağlantılar kurmanın ve beyne farklı yaşamanın güvenli olduğunu öğretmenin mümkün olduğunu çoktan kanıtladı. Ancak bu, pratik, niyet ve farkındalık gerektirir. İşte bu yüzden bu e-kitaptaki gibi egzersizler, Joe Dispenza'nın QRV yöntemi, zihninizi yeniden programlamak ve hayallerinizdeki hayatı gerçekleştirmek için günde 5 dakika çok etkilidirler. İçsel güvenliğinizin bu yeni alanına erişmenize ve duygusal kimliğinizi yavaş yavaş yeniden inşa etmenize yardımcı olurlar. E-kitabın bağlantısı bu videonun sabitlenmiş yorumundadır. Çünkü değişmek olanları unutmak değildir. Asla taşımaman gereken görünmez yükten nihayet kurtulmaktır. Belirli özelliklerin kişiliğinizin bir parçası olduğunu düşünmeye alışmış olabilirsiniz. Güvenme güçlüğü, başkalarını memnun etme eğilimi, reddedilme korkusu, sürekli fazla veya yetersiz olma hissi. Peki ya tüm bunlar siz değilseniz, sisteminizin hayatta kalmayı öğrendiği şeylerse?
Kimlik ve adaptasyon arasında büyük bir fark vardır. Sorun şu ki çoğu insan adaptasyonlarını mutlak gerçeklermiş gibi yaşar ve bu yüzden sessizce acı çeker, asla kendileri için yaratılmamış bir şeye uyum sağlamaya çalışırlar. Kaç kez kendinizi çok fazla hissettiğiniz için suçlarken buldunuz ya da hazırlıksız yakalanmamak için etrafınızdaki her şeyi kontrol etmeye mi çalıştınız? Kimse size söylemediği şey, bu kontrol etme, tahmin etme, başkalarının ne söyleyeceğini veya ne yapacağını kestirme dürtüsünün kontrolle ilgili olmadığıdır. Bu, güvenlikle ilgilidir. Vücudunuz, o zamanlar yaşadığınız duygusal terk edilmişliği hissetmenizi engellemeye çalışıyor ve bunu görmeye başladığınızda her şey değişir. Çünkü bir kusur gibi görünen şey, dengesiz bir duygusal ortama karşı doğal bir tepki olarak algılanır. Ama yine de böyle yaşamak zorunda mısın? Kendini şekillendirmeye devam etmek, sessiz kalmak ve sevgi karşısında geri çekilmek hala tek yol mu? Gerçek şu ki, hayır. Ama değişmek için otomatik pilotu devre dışı bırakman gerekiyor. Örneğin biri duygusal olarak fazla yakınlaştığında neden rahatsız hissettiğini, yardıma ihtiyacın olduğunu söylemeden önce neden tereddüt ettiğini, dinlenmenin veya hiçbir şey yapmamanın neden hala suçluluk duygusu taşıdığını sorgulaman gerekiyor. Çoğu zaman sessiz bir an gelir, tüm hayatını kendi yaratmadığın kurallara göre yaşadığını fark edersin. Sevginin kazanılması gerektiğini, ağlamanın zayıflık olduğunu, ihtiyaç sahibi olmanın sakıncalı olduğunu söyleyen duygusal kurallar. Bu olduğunda yeni bir soru ortaya çıkar. Seninki aslında ne? Ve kalıtsal duygusal refleks nedir? İşte dönüşümün başladığı nokta budur. Ve aynı zamanda birçok insanın geri çekildiği nokta. Çünkü bakmak acı verir ama görmezden gelmek daha da acı verir. Belki de şu anda sürekli kendini kanıtlaman gerektiğini hissettiğin bir ilişkin var. Ya da belki de yalnızsın ve seçilmeye layık olmadığına inanıyorsun. Her iki durumda da ortak bir duygusal köken var. Hak etmek için uyum sağlaman gerektiği bilinçaltı fikri, kabul görmek için olduğun kişiden vazgeçmen gerektiği fikri. Peki sonsuza dek bu rolde kalman gerektiğini kim söyledi? Baştan başlamaya hakkın var. Sınırlarını yeniden çizmeye, bedenine artık güvende olduğunu öğretmeye ve artık sevilmek için özgünlüğünden ödün vermene gerek olmadığını öğretmeye. Bu bir teori değil, günlük pratik, duygusal bir eğitim. Her yeni tetikleyiciyle durup artık o evde, o çocuklukta, o acıda olmadığını hatırlama cesareti. Buradasın, şimdi. Her şeyi farklı yapma şansın var. İçinizde bu mesajın doğru olduğunu hisseden varsa Nedenini henüz açıklayamasanız bile sizi bunu evrene duyurmaya davet ediyorum. Yorumlara yazın. Liyakat enerjisinde yaşamayı kabul ediyorum. Çünkü bu bilinçli seçimi yaptığınızda daha önce uzak görünen şeyleri kendinize çekmeye başlarsınız. Sihirle değil, frekansınız değiştiği için. Ve frekansınız değiştiğinde çevrenizdeki her şey sizinle birlikte değişir. Beyninizin en önemli duygusal devrelerinin 7 yaşından önce oluştuğunu biliyor muydunuz? Bu dönemde duygularınız ham ve filtrelenmemiş bir şekilde emilir ve deneyimlediğiniz her şey, özellikle annenizle veya bu duygusal rolü üstlenen kişiyle yaşadığınız her şey, hayatınız boyunca duygusal olarak nasıl tepki vereceğinizi yönlendiren nörolojik yollara dönüşür. Abartmıyorum, bu nörobiyolojidir. Ve şimdi sorun dediğiniz, ancak aslında vücudunuzun kendini korumayı öğrenmesinin bir yolu olan birçok davranışın kökü tam da burada yatar. Harvard Üniversitesi'nde yürütülen bir araştırma, çocuklukta duygusal düzenleme eksikliğinin yalnızca beyin yapısını değiştirmekle kalmayıp, aynı zamanda vücudun kortizol gibi stres hormonlarını nasıl salgıladığını da etkilediğini göstermiştir. Bu, duygusal güvenlik olmadan büyüdüğünüzde sinir sisteminizin tetikte olma moduna geçtiği anlamına gelir. Saldırı bekler, reddedilmeyi öngörür ve herhangi bir duygusal yakınlık belirtisi bir tehdit olarak yorumlanabilir. Sorun şu ki, yetişkin olduğunuzda bile aynı sistemi çalıştırmaya devam edersiniz ve artık savunma durumunda yaşamanıza gerek kalmaz. Belki de bu, içten bir iltifat aldığınızda neden donup kaldığınızı açıklıyor ya da en derin duygularınızı açığa vurduğunuzda neden neredeyse fiziksel bir rahatsızlık hissettiğinizi. Sanki bir şey size şunu söylüyor: dikkatli olun, açılmak tehlikelidir. Bu mesaj sizinle birlikte doğmadı. Sevginin tamamen güvenli olmadığı bir ortamda inşa edildi. Duyguların genellikle göz ardı edildiği, küçümsendiği, hatta cezalandırıldığı bir ortamda. Ve beyin çöküşü önlemek için kendini korumayı öğrenir, sertleşir, geri çekilir ve bağlantıyı acıyla ilişkilendirir. Çoğu durumda bu durum paradoksal bir şekilde kendini gösterir. Görülmeyi, hoş karşılanmayı derinden arzularsınız. Ama bu olmaya başladığında içinizde bir şey kapanır. Kendinizi sabote eder, izole eder, bahaneler uydurursunuz. Çünkü bir parçanız hala kendinize almaya izin vermenin güvenli olmadığına inanır. Ve sadece romantik aşktan bahsetmiyoruz. Bu durum işte arkadaşlıklarda yardımları reddetme veya başarılarınızı kutlamaktan kaçınma biçiminizde ortaya çıkar. Burada gizli bir kalıp vardır. Görülürsem reddedilirim. Bırakırsam kötü bir şey olur. Alırsam bir bedel ödemek zorunda kalırım.
Şimdi hayatınızda kaç kararı bu sessiz korkuya dayanarak aldığınızı düşünün. Kaç fırsatı yeteneğinizin eksikliğinden değil, onları hak ettiğinize inanmanızı engelleyen bir şey yüzünden kaçırdınız? Kaç umut vadeden ilişki, karşınızdaki kişi yeterince iyi olmadığı için değil, kendinizden şüphe ettiğiniz için sabote edildi? Ve belki de en derin olanı, duygusal olarak güvensiz kalmanıza neden olan bir ilişkiyi sürdürmek için kaç kez kendinize ihanet ettiniz, sezgilerinizi, arzularınızı ve sınırlarınızı görmezden geldiniz? Bunun etkisi yıkıcıdır. Sadece duygusal olarak değil, fiziksel olarak da. Çalışmalar, çözülmemiş duygusal travmanın otoimmün hastalıklar, kronik uykusuzluk, anksiyete bozuklukları ve hatta kalp rahatsızlıkları riskinin daha yüksek olmasıyla ilişkili olduğunu göstermiştir. Ve bu, vücudun sürekli tetikte yaşamak üzere tasarlanmamasından kaynaklanır. Güvenlik sinyalini almadığında yavaş, sürekli ve sessiz bir çöküşe girer. Ama en önemli nokta şu, bu sistem yeniden yapılandırılabilir. Beyniniz esnektir. Vücudunuz uyum sağlayabilir. Öğrenilenler unutulabilir. Ve bu büyük dış devrimlerle değil, kendinize sunmaya başladığınız küçük iç sinyallerle gerçekleşir. Değişim, acıdan kaçmayı bırakıp onunla etkileşime geçtiğinizde başlar. Bastırmak yerine dinlediğinizde, yargılamak yerine kucakladığınızda, direnç gibi görünen şey çoğu zaman sadece korkudur ve korku zorla yok olmaz, varlığıyla çözülür. Çünkü sisteminiz artık hissetmek için, hata yapmak için, var olmak için yer olduğunu anladığında rahatlamaya başlar. Ve bu rahatlamada yeni bir yaşam biçimi doğar. Artık kendini korumanın değil, özgünlüğün yönlendirdiği bir hayat. Ve bu gerçekleştiğinde kendinizi sevgiden korumayı bırakır ve sonunda sevginin size ulaşmasına izin vermeye başlarsınız. Acı çekmeye devam etmenin değişmekten daha zor olduğu bir zaman gelir. İşte tam bu noktada gerçek bir yük olmaktan çıkar ve özgürlüğe dönüşür. Sevgiyi yakın tutmak için sessiz kalmak zorunda kalan çocuk değilsin. Sevgiyi hak etmek için uyum sağlamak zorunda kalan yetişkin de değilsin. En gerçek halinle yaşamak için yeni bir frekans seçebilen bilinçli enerjinin canlı bir ifadesisin. Öğrenilen her şey unutulabilir. Şartlandırılan her şey yeniden programlanabilir. Bir zamanlar kalkan görevi gören acı artık genişlemenin kapısı olabilir. İşte kalıpların kırıldığı yer burası. Artık değerinizi kanıtlamanıza gerek olmadığını anladığınızda.
Duygularınızın aşırılık değil, pusula olduğunu anladığınızda, sınır koymanın başkalarını uzaklaştırmak değil, kendinize yakınlaşmak olduğunu fark ettiğinizde, değişim, memnun etme yönündeki otomatik tepkinizi bırakıp kendinize şu soruları sormaya başladığınız anda başlar. Şimdi gerçekten ne istiyorum? Gerçekten ne hissediyorum? Kabul görmek için artık neyi saklamaya niyetim yok. Bu farkındalıkla farklı davranmaya başlarsınız. Geçmişin acısını omuzlarında taşıyan biri olarak değil, onu yeni bir duygusal kimliğin temeline dönüştürmüş biri olarak. Bu kimlik çığlık atmaz, yalvarmaz, küçülmeye ihtiyaç duymaz. Sadece berraklıkla, bütünlükle, mevcudiyetle titreşir. Hikayenizin bir tekrar olmaktan çıkıp yaratıma dönüştüğü nokta burasıdır. Ancak kendinizi gerçekten gördüğünüzde bulabileceğiniz yansımayı başkalarında aramayı bırakırsınız. Ve evet, ilk başta rahatsız edici olabilir. Vücudunuz direnecektir. Sisteminiz eski, alışılmış haline geri dönmeye çalışacaktır. Fakat her bilinçli seçimle beyninize yeni bir varoluş biçimi öğretirsiniz. Çabadan uyuma, hayatta kalmaktan yaratmaya, korkudan varlığa geçersiniz. Ve her şey değişir çünkü evren betimlediğiniz gerçekliğe değil, sürdürdüğünüz frekansa tepki verir. Zaten özgürmüş gibi yaşarsanız bu özgürlük somutlaşmaya başlar. Zaten bütün olduğunuzu hissederseniz hayat sizi böyle tanımaya başlar. Burada duyduklarınız içinizde yeni bir berraklık uyandırdıysa seçiminizi evrene bildirin, yorumlara yazın. Beni özgürleştiren gerçeğin içinde titreşiyorum, işte aktivasyon. Bu, enerjinizi ortaya çıkmaya hazır kimlikle uyumlu hale getiren olumlamadır. Rehberin bir sonraki bölümünde tüm bunları günlük hayatınızda nasıl hayata geçireceğinize dair stratejik ve duygusal bir adım adım kılavuza dalacağız. Otomatik döngüleri nasıl kıracağınızı, yeni iç güvenlik kodları nasıl kuracağınızı ve özünüzle ilişkinizi nasıl etkili bir şekilde yeniden kuracağınızı keşfedeceksiniz. Çünkü anlamak başlangıçtır, uygulamak ise dönüşümdür ve siz buna hazırsınız. Buraya kadar geldiyseniz bunun içinizdeki bir şeyin uyandığının kanıtı olduğunu bilin. Herkesin böyle bir dalışın sonuna kadar dayanma cesareti yoktur. Burada paylaşılanlar sadece teorik bilgi değil, unutulmuş, bastırılmış veya itibarsızlaştırılmış benliğinizle yeniden bağlantı kurmanız anlamına geliyor. Dolayısıyla özverinizin karşılığını ödemenin bir yolu olarak bu son kısım bir ödül niteliğinde, bu anlayışı eyleme dönüştürmek için stratejik ve duygusal bir plan.
İlk adım şudur. Bilinçli gözlem. Önümüzdeki birkaç gün boyunca vücudunuzun savunmasızlık, şefkat veya öz talep içeren durumlara nasıl tepki verdiğine dikkat etmeye başlayın. Düzeltmeye çalışmayın, sadece gözlemleyin. Göğsünüzün sıkıştığı, nefesinizin sığlaştığı, nedenini bilmeden geri çekildiğiniz anları fark edin. Bu, sisteminizin sizi korumaya çalışmasıdır. Ama artık bu savunmaya her zaman ihtiyacınız yok. Gözlemlemek, programsızlaşmanın başlangıcıdır. İkinci adım ise duygusal kendini ifade etmenin kurtarılması. Hissettiklerinizi sansürsüzce yazmak için her gün birkaç dakika ayırın. İçinizdeki çocuğun asla ifade edemediği şeylere ses verin. Öfke, üzüntü, özlem veya kafa karışıklığı olabilir. Hepsi geçerli. Önemli olan mantıklı açıklamalar yapmak değil. Sadece hissedin ve ifade edin. Bu basit egzersiz uzun süredir durgun olan duygusal enerji akışını serbest bırakmaya başlar. Üçüncü adım ise iç güvenlik alanının oluşturulması. Günün bir anını kendinizle baş başa sessiz kalmak için seçin. Sessiz bir yerde elinizi kalbinize koyarak kısa bir meditasyon olabilir. O anda kendinize her zaman duymaya ihtiyaç duyduğunuz şeyi söyleyin. Seninleyim, yeterlisin, güvendesin gibi basit ifadeler. Bu mekanik bir tekrar değil. Sinir sisteminizde yavaş yavaş yeniden yazılmaya başlayan bir kod. Dördüncü adım ise görmezden geldiğiniz sınırların gözden geçirilmesi. Hayatınızın dışsal huzuru korumak için kendinize ihanet ettiğiniz alanlarını yazın. Hayır demek isterken evet dediğiniz alanları, kabul edilmekten kaçındığınız alanları ve sonra kendinizi gerçekte olduğunuz kişiyle daha uyumlu bir şekilde konumlandırmaya başlamak için bu alanlardan birini seçin. Savaşmanıza gerek yok. Sadece kendinize saygı gösterin. Bu sessiz hareket bile tüm frekansı değiştiriyor. Beşinci adım ise yeni bir duygusal kimliğin yaratıcı görselleştirilmesi. Gözlerinizi kapatın ve eski acıları taşımadan yaşamanın nasıl bir şey olduğunu olabildiğince ayrıntılı bir şekilde hayal edin. Nasıl hareket ederdiniz? Duruşunuz, ses tonunuz, seçimleriniz nasıl olurdu? Bu görüntü ne kadar canlıysa beyniniz için o kadar gerçek olur. Çünkü beyniniz gerçek olanla yoğun olarak hissedilen arasında ayrım yapmaz. Bu içsel görüntüden her gün kendinize ait yeni bir versiyon geliştirebilirsiniz.
Eski yaraların ağırlığını taşıyan ve artık otomatik pilotta yaşamanın bir anlamı olmadığını düşünenler için Joe Dispenza'nın Cure V yöntemi e-kitabı, zihninizi yeniden programlamak ve hayallerinizdeki hayatı gerçekleştirmek için günde 5 dakika tam da aradığınız şey olabilir. Sizin gibi içlerinde bir şeylerin değişmeye hazır olduğunu hisseden ama nereden başlayacağını bilmeyenler için yaratıldı. Bu videoda bahsettiğimiz acıyı, engelleri ve tekrarları fark ettiyseniz yalnız olmadığınızı bilin. Bu e-kitap basit, derin ve tamamen uygulanabilir bir yol sunuyor. Günde sadece 5 dakikanızı ayırarak sisteminize yeni bir düşünme, hissetme ve var olma biçimi yerleştirmeye başlayabilirsiniz. Daha fazlasını anlamakla ilgili değil, zaten deneyimlemeniz gerektiğini bildiğiniz şeyi nihayet deneyimlemekle ilgili. Bağlantı bu videonun sabitlenmiş yorumunda. Ve eğer çağrıyı hissediyorsanız görmezden gelmeyin. Bazen hayatımızın en büyük dönüşümünü başlatmak için ihtiyacımız olan tek şey mevcudiyetle yapılan basit bir pratiktir. Bu sizin anınız olabilir, bir sonraki adımınız olabilir. Bu içeriğin yolculuğunuza değer kattığını düşünüyorsanız kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve sorularınızı veya deneyimlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. İsterseniz bunu anonim olarak da yapabilirsiniz. Burası güvenli bir alan. Burada güçlü görünmenize gerek yok. Sadece kim olduğunuzu hatırlamaya istekli olun. Bu yolculukta birlikteyiz.